Merhabalar, Pixel Art Chief'e hoş geldiniz. Bu dersimizde size çalışma ekranımızın sağ üst köşesinde görünen View Cube ikonundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. View Cube ikonu ekranınızı hangi açıdan görmek istiyorsanız bu konuda size yardımcı olan özellik arkadaşlar. Fakat biz modelleme yaparken View Cube ikonuna çok fazla ihtiyaç duymuyoruz. Sadece bazen çok nadir de olsa ihtiyaç duyduğumuzda kullanıyoruz arkadaşlar. View Cube ikonu bakın front ekran veya front ekranın üst kenarı veya top görüntü veya başka şekillerde tutarak sağa sola da çevirebilirsiniz bunu. Şöyle View Cube ikonu ile istediğiniz açıdan modellemenize bakabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak View Cube ikonunu çevirmelerde veya döndürmelerde çok tercih etmiyoruz. Genelde klavye mouse kullanıyoruz. View Cube ikonundan sadece şu konuda yardım alabiliriz. Örneğin bir modelleme yaptınız. Şu şekilde bir box çiziyorum ben. Ve ekranınız çok uzakta. Kayboldunuz. View Cube ikonunun üzerine geldiğinizde arkadaşlar şurada bakın şurada küçük bir ev ikonu var. Home. Tıkladığınızda merkez noktaya gelecektir arkadaşlar. Hangi bölgede olursanız olun View Cube ikonunun üzerindeki eve tıkladığınızda, Home butonuna tıkladığınızda merkez noktaya gelecektir. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ekranıma geliyor. View Cube ikonu ile ilgili ayarları yapmak için arkadaşlar Views menüsüne geliyorum. Viewport Configuration tıklıyorum. Daha sonra burada View Cube sekmesine tıkladığımda ayarlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan View Cube ile ilgili istediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Bazen şöyle bir soru alıyorum öğrencilerimizden. Hocam benim View Cube'üm görünmüyor. Ben ne yapacağım? Arkadaşlar Viewport Configuration penceresinde View Cube sekmesine geldiğinizde Show the View Cube özelliğinin yanında bir tik işareti var. Eğer ki bu işaretli değilse View Cube'ünüz kapalı olacaktır. Geri getirmek için tik işaretini açıyoruz. Apply butonuna bastığımızda geri gelecektir arkadaşlar. Bazen üç D S Max'te şöyle bir aksaklık olabiliyor arkadaşlar. Her şey yolundayken View Cube özelliği kapalı oluyor. Show the View Cube özelliğinin yanındaki tik işareti açık olsa bile View Cube'ü göremiyorsunuz. Bu durumda Max'inize reset atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bununla ilgili konuya daha sonra geleceğiz arkadaşlar.
İkinci konumuz şurada bulunan small. Yani View Cube'ün boyutu arkadaşlar. İsterseniz büyük boyutta, isterseniz çok küçük boyutta kullanabilirsiniz. Buradan ebatlarını ayarlayabilirsiniz. Fakat orijinallikten vazgeçmenizi önermiyorum. Alt tarafta bulunan opasite ayarları ise View Cube'ünüzün saydamlığı arkadaşlar. İsterseniz daha da saydamlaştırabilir, İsterseniz yüzde yüz net somut hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da ayarlarıyla ilgili bilmeniz gereken şeyler bunlar. OK diyoruz. Şu nesnemi de sileyim. Kafamızı karıştırmasın şimdi. ViewCube ile ilgili anlatmak istediklerim bunlar. Bunları bilin. Fakat ViewCube özelliğini çok fazla kullanmıyoruz. En çok kullandığımız tek şey şurada gördüğünüz Home butonu arkadaşlar. Bunun dışında çok fazla avantajımıza bir şey değil. Kullanmak isteyenler olursa da buradan değerlendirebilirler arkadaşlar. Bu dersimizde şimdilik bu kadar. Daha sonraki eğitimlerimizde görüşmek üzere. Esen kalın.